Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz minik cüzdanın yapılışını anlatıyor olacağım. Şöyle çanta da diyebiliriz aslında. Belimize sabitleyebileceğimiz minik çantanın yapılışını anlatacağım. Çantamıza ilk olarak burada zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi çekip istediğimiz uzunluğa gelene kadar ördükten sonra tek parça halinde yanlara dikiyoruz ve çanta formunu vermiş oluyoruz. Ben ağız kısmına bu şekilde bir tane çıt çıtımı yerleştirdim. Arkasına şöyle bir kemer hazırladım ve bu şekilde hazır bir zinciri de yine ipinden geçirerek ayarlamış oldum. Şöyle dilerseniz tam uç noktasına göre ayarlarsınız. Dilerseniz şöyle belinizin ayarına göre de şöyle takıp yerleştirebilirsiniz. Bu çanta modeli için ben bu şekilde bir yumak metalik yarn ipinden kullandım. İpimin markası zaten Bal Yarn. Eğer benimle aynı ipi kullanmak isterseniz açıklama kısmına kullandığım ipin linkini bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Dediğim gibi bir yumak yeterli. Bu şekilde ipimiz artıyor bile. Şöyle bitmiş halinin ölçülerinden bahsedeyim. Zaten videoda bahsediyorum ama şöyle genişlik olarak bakın dikişler dahil. Şöyle baktığımızda on dört santim. Şöyle bir tarafın boyu baktığımızda on üç santim uzunluğunda da bir boyu var. Ben minik hazırladım. Siz dilerseniz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ama bel çantası olacağı için bence bu şekilde minik olması daha şık duracaktır. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi mini cüzdanın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. İpimin markası Bal Yarn. Bu şekilde metalik yarn olarak geçen böyle deri görünümlü penye iplerden kullanacağım. İpime uygun olarak da beş buçuk milimli tığımı kullanacağım. Şöyle ipin etiket bilgilerinden de bahsedeyim. İpim yüz yirmi yüz otuz gram aralığında diye belirtilmiş. elli metrelik bu şekilde ipimi kullanacağım. Askı olarak da şöyle bir zincir kullanacağım. Şimdi ilk olarak zincir çekerek başlayacağız. Şöyle ipimin orta kısmından şöyle açıyorum. Burada kartlık kullanacağım için kartlığın ölçüsüne göre ayarlayacağım ben. Şöyle genişliği kadar zincirimi çekeceğim. Şöyle kenara alayım. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle bir ölçü alalım.
on bir, on iki, on üç, on dört tane zincirimi çektim. Şöyle bir bakıyorum. Bakın on dört zincir hemen hemen yeterli gelecek. Dönüş içinde kullanmamız gereken bir zincirimizi daha çekiyoruz. Toplam olarak on beş tane zincirimi çektim. Sık iğne halinde öreceğim. Yandaki zincirin içerisine battım, ipimi çektim. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yanına geçiyorum, ipimi çekiyorum. Bir sık iğne. Yanına geçtim, ipimi çektim. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yandaki zincirin içerisine battım, bir sık iğne. Yanına geçiyorum, bir tane sık iğne. Burada her bir zincirimize birer defa batarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sık iğne halinde ördüm. Sıra sonunda bir tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bu kısa ipi de aradan yürüteceğim. Şimdi zincirin hemen dibine değil, yanındaki şu sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi her birinin tepesine yine tekrar sık iğnemizi örüyoruz. Zaten çantamızın modeli bu şekilde ilerleyecek. Hep sık iğne halinde örüp tamamlayacağız. Her birinin tepesine birer defa batıp istediğim boyuta gelene kadar öreceğim. Bir de örüp parçamı tamamlıyorum. Her birinin bakın tepesine birer defa batıp sık iğnemizi örelim. Sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bir tane zincir örgümü çeviriyorum. Yine dibine değil, yanındaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne, yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçiyorum bir tane sık iğnemi örüyorum. Her birinin tepesine yine birer defa batıp sık iğnelerimizi örüyoruz bu şekilde. Burada dediğim gibi artık farklı bir şey yok. Bu çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Şu yürüttüğüm ipi de keseceğim fazlalığı. Bu şekilde örüp tamamlayalım. Çantamı gösterdiğim şekilde istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Yani şöyle ikiye katladığımızda yeterli boyuta geldiğinde çantamızın boyu tamam demektir. Şöyle açık bir santim ölçüsü vermek istiyorum fikir olması açısından. Şöyle baktığımızda boy olarak yirmi beş santim olana kadar ördüm. Şöyle çantanın genişliğine baktığımızda ise on üç santim uzunluğunda da bir genişliği var. Şimdi burada şöyle dikiş yapabilmek için ipimizi yeteri uzunlukta keselim. Sadece şurada zaten yan kısmı dikeceğiz. Şöyle göstereyim bakın. Şurayı dikeceğiz. Zaten taban kısmı bu şekilde. Diğer tarafı da dikebilmemiz için şurayı dikmek için şöyle ipimi kesiyorum.
İpi kestikten sonra şurada bir zincir çekip sıramı kapatmıştım. Şurayı sıkıştırdım. Yün iğnesine ipimi alıyorum. Bakın burası şuradaki ilmeklerden anlayabilirsiniz. Burası çantanın dış kısmı. Şöyle ikiye katladım. İç kısmından dikiyorum. Karşılık noktasına şu şekilde batıp dikişe başlıyorum. Dikiş zaten olabildiğince basit. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp bu şekilde dikiyorum. Sıra sonuna kadar dikişimizi tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Birleştirmeyi tamamladım. Burada bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle ipimi biraz yürütüyorum. İpimi yürüttüm. Daha sonrasında kesiyorum. Şimdi aynı şekilde diğer açık kalan kısmı da dikip burayı da tamamlayalım. İpime şöyle iğnemi yerleştiriyorum. Dikiş yapabilmek için şöyle yeteri uzunlukta ipimi kesiyorum. Şurada bir tane düğümümüzü atalım. Daha sonrasında bakın şöyle kenar noktasından dikişe başlıyorum. Yine aynı mantıkla bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına şöyle batıyorum ve normal dikiyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp dikişimi tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar dikişimizi yapalım. Dikişi gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar yaptım. Burada bir tane yine düğümümüzü atalım. Şöyle ipimi biraz kesmeden önce yürütüyorum. Fazla kalan ipimi yürüttüm. Şöyle ipimi kestim. Şimdi çantamı şöyle çeviriyorum. Bakın dikiş iç kısmında kalacak. Şöyle düzüne çevirelim. Şimdi sıra geldi çantamızın ağız kısmına mıknatıslı çıt çıtımızı dikmeye. Ben bu şekilde bir çıt çıt yerleştirip bu şekilde kullanacağım. Bunun dikişini göstermiyorum. Normal dikiş iğne ipliği ile bunu iç kısmına dikip kullanacağız. Bunun dikişi zaten kolay. Şöyle açıp göstereyim. Şurada yuvaları var. Buralardan dikerek çantamın ağız kısmına sabitlemiş olacağım. Bunu bir kenara alayım. Şimdi e, zincirimizin iç kısmından ipinden yürüteceğim ben. Siz dilerseniz yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben şöyle yapacağım. Yün iğnesine ipimi yerleştirdim. Şuradan itibaren zincirimi ipiyle yürüteceğim.
Şöyle ipi geçirdim. Aynı şekilde yine geçiriyorum. Zincirin içerisinden ipimi yürütüp bakın şu görüntüyü elde edeceğim. Bakın iki zincirin arasından şöyle batıyorum. İpimi çekiyorum. Şöyle karşıya doğru batıyorum. İpimi çekiyorum. İp yeterli gelmediği zaman şöyle iyice çekip yumaktan fazlalığı alıyoruz. Şöyle düzelteyim. Bakın aynı mantıkla şöyle zinciri iple dolayalım. Zincirimi gösterdiğim şekilde ipimle doldurdum. Şimdi uç kısımlarından dikişini göstereceğim. Bu arada e, zincirim doksan yedi santimlik, yani şu zincirin santim ölçüsü uzunluğu doksan yedi. Bir tarafında bu şekilde hareketli kancası var. Diğer tarafındakini çıkarttım. Şimdi burada ipimizi şöyle yumaktan gelen ipimi kesiyorum. Şu tarafı bir dikişini göstereyim. Zaten diğer taraf aynı olacak. Kesmiş olduğum ipimi şimdi buraya sabitleyeceğim. Şöyle normal dikiş iğne ipliğiyle şöyle ipimi bakın şuradan geçiriyorum. Aparatın arasından geçirdim. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle ikiye katladım. İpi ipe dikiyorum bakın. Bunu buraya bu şekilde dikerek açılmasını engelleyeceğiz bakın. Diğer tarafta yine aynı şekilde olacak. Şuranın sabitlemesini bir göstereyim. Gösterdiğim şekilde dikişi yaptım. Şimdi ipimizi burada artık şöyle bir tane düğüm atıp buraya sabitliyoruz. Şöyle fazla kalan ipimi kesiyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da yapacağız. Şöyle ipi yerleştiriyorum zincire. Şöyle zincire iyice yerleştirip son yerde fazlaca ipimi kesip şöyle ikiye katlıyorum. Yine dikiş iğne ipliğiyle bu katladığım yeri dikerek sabitleyeceğim. İpi şöyle sabitledim. Yine normal burayı dikiyorum. Zinciri gösterdiğim şekilde tamamladım. Şimdi zincirimizi kenara alalım. Çantamızın ağız kısmına bir sıra ip yürütme yapacağım. Yani ipimi parmağıma doladım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şu dikiş yaptığım noktadan şöyle ipimi buraya bakın sabitledim. Bu sabitlediğim ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım.
Yanına geçiyorum, batıyorum. Bu battığım ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım. Yanına geçtim, battım, ipimi çektim, kaydırmamı yaptım. Ağız kısmı biraz daha düzgün dursun diye bu şekilde ipimi kaydırma yapacağım. Bakın sık iğne değil. Şöyle göstereyim. Sık iğnelerin tepelerine batıp ipimi çekiyorum. Bu çektiğim ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yapıyorum. Yanına geçtim, battım, ipimi kaydırdım. Yanına geçtim, battım, ipimi kaydırdım. Bir sıra ip kaydırma yaparak başlangıç noktasına kadar bu şekilde gelelim. Başlangıç noktasına kadar geldim. İlk yaptığım, bakın kaydırmanın tepesine şöyle batıp ipimi tekrar kaydırıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum. Şurada yeteri uzunlukta ipimizi keselim. Bu kısa ipleri iç kısmında yok edeceğim. Şöyle çıkartıyorum. Bunu da iç kısmına şöyle atacağım. Şimdi sıra geldi kemer noktasını ayarlamaya. Kemer için, yani belimize sabitleyebilmek için şurada küçük bir yuva hazırlayacağız. Kemer noktası için ipimi parmağıma doladım. Şimdi burada zincir çekerek yapacağım. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir tane sık iğnemi ördüm. Son zincirin içerisine de batıp sık iğnemi örüyorum. İpimi yukarıya doğru alıp bir tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi dibine değil yanındaki sık iğnenin tepesine batıp yine sık iğne örüyorum. Zaten iki sıra örmemiz yeterli gelecek. Zincir için yuva hazırlıyoruz bu şekilde. Şöyle bir tane daha zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum. Şimdi bunu çantamızın arka noktasına şöyle bakın sık iğnelere dikine kullanacağım. Şöyle yatayına değil, şöyle dikine. Olmasını istediğim yeri belirliyorum. Bunu buraya bu şekilde dikeceğim. Dikiş de kolay olsun diye şöyle dikiş iğne ipliğini kullanayım. Dördüncü sırayla beş, altı, yedinci sıraya sabitliyorum. Bakın dört ile yediye sabitleyeceğim. Tam ortalıyorum. Şu şekilde ipimi bir sabitleyeyim kenar noktasına. Sonra dikişe başlayalım. İpimi sabitledim. Şöyle tabanını ve yukarı kısmını dikeceğiz. Bakın orta kısmı açık olacak ki zincirimizi aradan geçirelim. Sadece tabanı ve yukarıdaki noktayı birleştireceğim. Şimdi devam ediyorum.
Yanındaki ilmekten hemen burayı dikiyorum. Sıra sonuna kadar normal dikelim. Gösterdiğim şekilde kemer bölümünü de sabitledim. Şimdi zincirimizi alıyoruz. Şu hareketli olan kanca yerini şuradan geçirdim. Bakın ara boşluktan şöyle belimize yerleştirdikten sonra şu hareketli yeri şöyle istediğiniz yerden yerleştirebilirsiniz. Şöyle fazla kalan yeri de dilerseniz uç noktasına göre de ayarlayabilirsiniz, belinize göre. Dilerseniz bu şekilde açıkta bırakabilirsiniz burayı. Ve çantamızı tamamlamış olduk. O kadar güzel ve şık duruyor ki şöyle detaylarıyla göstermek istiyorum. Aslında bir o kadar basit ama şık duran bir bel çantası olduğunu düşünüyorum. Bir tek ağız kısmının çıt çıtını dikeceğim ben. Daha sonrasında tamamlamış olacağım. Evet, çantanın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.